Oğlum biz teyzemlere gidiyoruz, tamam mı? Tamam. Ne? Tamam biz. Kanka tamam geleceğim. Gelirse tamam. Hop. Yavaş ol. Ah. Parmayayım parmayayım. Kilitle kapıyı, kilitle kilitle. Tamam. Tamam kanka. Gel gizli üstüne çıkacağız. Açtım. Hadi bakalım. Billah. Hı? Ah. Yatağıma düştüm. Çok da sertmiş. Geliyor mu? Geliyorum. Dur. Hop. Kapama kapama. Botuma bak. Hop. Allah. Ah. Ya bu böyle oluyor bazen kanka. Ne? Tamam. Gizli ben azıcık koyacağım kanka. Tamam. Tamam. Oo, PC bir şey var kardeşim ya. Abim oluyor bu ama maalesef. Heh. Koyayım. Bu iki kolla oynanıyordu. Ben şunu şöyle. Açayım. Ha, ben Astrobot oynuyorum. Tamam oyna. O sırada anneme babası teyzeleri gitmiş. Of ya daha yol ne kadar uzun. Ne lan? Smiley. Oo. Tamam çok da uzak yapmayalım. Çünkü bir yerde dere var. Vardık mı? Buralarda bir yerlerde azıcık daha biraz uzak bir yer olacak. Kanka bunu şöyle yatağına mı atsam?
Oha, boss'a bak. Hadi yenebilirim. Teyzelerine varmışlardır. Ah, burada olmalı. Burada bir yerlerde olmalıydı. Bu arada bakın, paket yaptım ben direkt. Bakın. Ay, nerede o? Melon ve ailesi paket. Tam sığmadı da. Polis de var. Hayda. Oğlum, kapı çaldı, baksana. Tamam anne. Dur bakayım. Yenge, hoş geldin. Vallahi geldik biz de. Evet. Gelin gelin. Müsaitiz her zaman. Hadi gelin. Çocuğunuz niye gelmedi? O gelmek istemedi. Benim de PS5. Azıcık oyun oynamaya gidelim. Tamam oğlum. Onlar da benim annem babam oluyor ama. Benim de okul çantam hasta. Tamam, oturalım. Düşünelim, tartışalım. Şöyle klavyelerimi atayım. Bir de mouse'u atayım. Onlar oyun oynasın zaten. Kalkım uyuyor ama. Neyse, oyunu bitiriyor. Hadi şu uzaylıyı da yensem bitiyor. Yes, bitti. Çok kolay. Kapatabilirim artık. Bunu da bırakayım. Ekranı da kapatayım. Dur, ışık değil. Tamam, kapattım. Tamam. Yeter bu kadar. Gözüm ağrıyor sonra. Kalkayım. Hop. Ben de uyusam.
Öyle biz de öyleyiz ya. Evet. Noel Baba demesinler bir taban. Noel Baba gerçekten. Ulan Noel Baba. Gerçek olacak. Seni düşünüyorum gerçek olduğunu. O sırada Noel Baba. Noel Baba gerçek. Tamam. Sakal. Wow. Don. Donum yok. Polis Noel Baba donu. Hangisi olur? Bunu pek beğenmedim. Şu güzel. Bunu kırmızıya boyayacağım. Çok güzel oldu. Artık pakette ben de olacağım. Ama bu ayakkabı niye böyle? Neyse. Noel Baba. Baba. Noel Baba. Hele bak hele. Christmas'ta anam. <laughs> Christmas'ta gelmedi ki. Ben nasıl bir mallık ya. No. Ha! Yenildim. No. No. La police no porco. Balonum çok iyi. Kendim de çok iyi. La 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 la. Ne? O ne oğlum? O nereden geldi? No. No. La policía, no, porco. Lan. Karabaş. Kılıç, kılıç. Baş. Ne?
Balonunu kestim. Hayır. No. Polisler düşelim, tartışalım. Polis geliyor. Balon patladı mı? Polis geliyor. Oo, oo, araba patlıyor, araba patlıyor. Lan, lan polisliğim çok kötü. Arabayı sürmedim. Oğlum, oo, ölüyorum, ölüyorum. Kanka polis ölüyor lan. Sonra gerçek hayatta da ölüyorum. Hayır, hayır. Lan ne oluyor, ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Kapı kırıldı. Ne oluyor? <laughs> Kanka bir şey oluyor. Lan. Kapı, kapı, ben bakacağım. Ne lan? Eller var. Bakayım. Anam. Anam. <laughs> Polis. Annemlerin yanına kaçayım. Polis arabası ve bir palyaço. Lan ne oldu? Ayaklarım iyice kırıldı. Anne baba. Babam ölmüş. Teyzem ölmüş. Dayım ölmüş. Annem yaşıyor tek. Neden? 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 Lan ne yapıyorsun? Lan bu oyun da çok güzelmiş. Oğlum ailen ölüyor arkada. Sen niye bakmıyorsun? Ne? Var benim de ölüm zamanım geldi. Şaka arkadaşlar, tabii ki de birinci bölümde ölmedi hepsi.